Evet Lale Gül ablacığım, beğendin mi trileçeyi?
Ee, ben karamelizesinden dolayı beğenmedim. Çok böyle acımsı bir tat var. Sütünü ablacığım kaç tane süt attın? Bunun hani oluşu üç süt ya.
Sütü tabii ki hazır kullandığımız sütler.
Aha.
Hanginiz manda sütüyle bilmem ne sütüyle yapıyorsunuz?
O zaman bu trileçe değil.
Ya belli zaten. Sormana bile gerek yok ki,
Yani nereden buluyorsunuz?
O zaman ben o zaman ben e, Lale Gül Hanım'ın o şeyi de kabul etmek zorunda kalırım.
tadı alamıyor musun zaten?
Bunu kabul edersem. Hani o zaman o da sucuklu yapmıştı, pastırmalı yapmamıştı ama
Şimdi ben mesela bin bir çeşit tarif bakıyorum. Hiçbir tarifte demiyor ki manda sütü kullanın. Hep
Tarihçesine
özellikle trileçe
e,
bakıldığı zaman
yapıyorsan
Kız sen hangi siteye baktın?
tarihçesine evet
evet.
evet, evet.
Yani bak özellikle bu bizim tarafının tatlısı olduğu için
tarihçesine bakıldığı zaman üç süt.
Bakıyor.
He, hayır.
çok iyi bilirim.
Mesela orijinali onu ben biliyorum. Manda sütü olur.
Ama getirtebilirdin ablacığım.
Ona ona hemfikirim.
Şimdi bizim market alışverişimiz zaten hani yapılıyor ya.
Manda sütü
Evet.
E, keçi sütü yazsaydı,
yazsaydın.
Biz bir kuş sütü bulamıyoruz.
manda sütü aynen yani.
Geri kalan her şeyi
Yani ben
Hepsi
buluyoruz.
kesinlikle hiç oraya takılmadım.
olurdu.
Hani e, yıllardır böyle yaptığım için,
Yani o zaman şey yapsaydın.
Beni bir daha der misin benim e, paçanga böreğime?
böyle yapıldığı için.
Yani ben bu tatlıyı kabul edersem Lale Gül
Nasıl kendini övdürüyor bak.
Gerçekten.
Hanım'a haksızlık ederim.
Bey.
Yapmayın lütfen ya.
Onure oldunuz mu Lale Gül Hanım?
Çok onur oldu.
Yapmayın ya.
<laughs>
Yani ben
En azından ben
Yani,
adını değiştirmeyi gerçekten
uğraşmışım da acı tadı
yani şimdi o da
isterdim.
gelmiş size.
uğraş, o
Yapmayın
Ben de
da
lütfen.
uğraştım.
uğraştı da.
Yapmayın.
Tek tek buyurun.
Pardon.
Derya Hanımcığım ama hani e, hep beraber konuşuyorduk ya hani tarife evet olmuş mu olmuş ama
İnanın
Evet.
tarife uygun değil diye.
önünüzde acı çıkartmamak için Derya ablacığım e, çok az bir sürem varken bile dedi ki vazgeçebilirsiniz dedi Kadir Bey.
Aynı şekilde ama olmamış.
İsterseniz o şeyi koymayabilirsiniz dediğinizde inan o son dakikalarda bile o kalan sucuklarla ben e, sarıp önünüze getirmeye çalıştım.
Tabii ki.
Hani sırf eksik menüyle çıkmamak için.
Traliçenin püf noktalarını söylüyorum. Trileçe yapımında en önemli nokta kullanılan süt çeşitleridir. Manda, keçi ve inek sütü karıştırarak daha lezzetli bir tat elde edebilirsiniz.
En sevdiğim tatlı.
Orijinal, orijinali ama.
Tabii ki Kadir Bey. Tab- Evet, onu ben de biliyorum ama şimdi e, telefonlardan baktığımızda, sitelerden baktığımızda hangi triliçe tarifinde o manda sütü kullanılmış?
O zaman hani yalancı tavuk göğsü diyoruz ya, o zaman yalancı trileçe deseydik
Yani hayır.
Meryem Hanım, tabağımı mı görmek istiyorsunuz?
buna da. Ay
Evet
Gösterebilirim.
Niye?
lütfen.
Ben size gösterebilirim.
Lokmasını mı sayıyorsun?
Zahmet etmeyin. Evet.
Lokmasını saymıyorum.
Burada da lokmamız sayıldı Kadir Bey ya.
Beğenmek için illaki bir şey arıyordur diye o yüzden bekliyorum.
Hay niye öyle bir zorunluluğu mu var benim?
Oo!
üstünü yemiş, yanındaki şeyi yemiş.
Hay ben şey üstünü
Ben inanamıyorum gerçekten Meryem
Aa, keki ye bari, keki.
üstünü sıyırdım.
Hanım size.
Hani acaba sadece
Hayır, siz de ona yani konuşuyorsunuz.
hayır hayır.
Sen de açıklama
Hani
Evet,
yapıyorsun.
yönlendiriyor, siz de açıklama yapıyorsunuz.
hayır görmek istiyor ya ben tabancım ıı, tabağımı
Lütfen.
Evet
Lütfen.
gösterdim.
göremedim de görsel.
Hı.
Teşekkür ederim.
E, hayır ben sadece şöyle
Niye peki Tuğba'nın, Merve'nin tabağı?
evet illa ben illa konuşacak beni ya.
Niye Merve'nin tabağı?
Merve Hanım.
Çünkü o dört verdi. Şimdi iadeyi ziyaret.
Dörtten ziyade Merve Hanım normalinde olmayan şeyleri de oldu dediğinden dolayı çok fazla hani yorumlayamadığından
Bakın ben tekrardan
Gene Merve'nin yemek bilgisine geldi.
dolayı. Evet.
evet ya gene bana geldi. Ne çok konuşuldum bu hafta ya.
Gene ona geliyoruz maalesef.
Kadir Bey ay özür dilerim da böyle
Maalesef.
Sen açık ve net Merve'nin yemekten anlamadığını düşünüyor musun hala?
düşün.
Yorumlamayı bilmiyor Kadir Bey.
Sadece kebap anlıyor da kebapçı karısı diye.
Ne
Ah,
Size göre,
münasebet, ne münasebet.
bakın gördünüz mü, sadece ben aynı şeyi düşünmüyormuşum.
size göre, size göre.
Sen de mi öyle düşünüyorsun?
Evet, sadece kebapçı karısıyım.
Ay çok
Kebapçı karısı.
E bu kız bütün gün evde
şükür benim
Sadece
kebap mı pişiriyor?
üzerimden gitti.
Evet, biz evde sabah
Niye?
Kaç senelik evlisin sen?
yedi senelik.
Yedi senedir kebap pişiriyorsun bir tek evde.
Hayır, dükkana gidiyorum sabah.
Pide, kebap.
Hadi Merve'nin...
Bir şey söyleyeceğim.
Yok şuna
Sabah dükkana gidiyorum, bütün
ben
şaşırıyorum.
kebapları ben yoğuruyorum.
ben şey bir dakika.
Merve'nin hadi damak lezzeti yok.
Evet.
Kocasının da mı yok? Yedi senedir işlemedi mi? Ya yeter bu çorba da böyle yapılmaz.
Biz ye, biz yedi yirmi dört kebap yiyoruz.
Şey Kadir Bey, valla kaç gündür kaç gündür kaç gündür eşi arıyor, şunu yaptım, et yaptım.
Sabah kahvaltı, öğle, akşam, her gün.
Yani bence kocası yapıyor evde yemekleri.
Ha evet, her gün yedi yirmi dört kocam yapıyor.
Ay Kadir Bey bak görüyor musunuz? Bak ben söyledim kötü
Ay sinsi nasıl telefonları
Evet.
oldu.
<laughs>
dinlemiş.
Ben söyledim kötü oldu. Bak herkes son gün diye teker teker kusmaya başladı.
Evet.
E, ihale yine bana kalmayacak
Hatta
Her gün.
şükür.
sağ ol hayatım, tavuk olmasın et
Çok şükür.
Elif gerçek yüzünü mü gösterdi?
olsun diyor.
Kesinlikle
Ben
Çünkü neden biliyor musun?
öyle.
Hani ben buradayım, set ortamından eve geç gidiyoruz. Benim bir oğlum var, ona babası bakıyor. Soruyor işte
Yok onu demiyor
Kız ne
dükkanda
işte.
hamarat kocam var.
şunu.
Bir dahakine onu yollasana sen yarışmaya.
Evet. <laughs>
Vallahi
keşke
Dedim katılın
Adama.
bir daha kocalarımız
diyor, yok dedi.
İşte yok onu
vallahi bir daha
ne olur.
diyor.
Vallahi.
Sürekli et yapıyorlar zaten. Hani kebapçı
Ha ha evde biz yedi
o yüzden
olduklarından dolayı öyle
yirmi dört.
diyorum.
diyor.
Şükür durumumuz iyi, sürekli et pişiriyor.
yedi. <laughs> Var,
Et yemek
Ben
var ki yiyoruz yani.
var.
ben dükkan
Var ki yiyoruz.
Bak bir şey diyeceğim. Bugün ne dediniz? Bir et beklerdik, bir et beklerdik.
Evet.
Ah ay.
Evet, ben de her gün
Adam sizi kurtardı
Ama Kadir
yiyorum işte.
kadın yani.
Bey
Et yedirmedi.
Vallahi.
çok pardon gerçekten Derya abla hani böyle kemiği tuttuğun zaman böyle löp löp dökülen bir et beklerdim.
Evet evet.
Gerçekten
Bir de muşluyum
Geçen Peki şimdi
beklerdim ama ya.
dedin ya.
traliçeye geleceğim ben.
Evet.
Konuya dönüyorum. Biliyorsunuz birazdan yirmi bin T L'nin sahibi belli olacak.
Tamam.
Derya abla şu anda e, sütten dolayı bilmiyorum Merve Hanım siz de aynı fikirde misiniz?
Hayır, katılmıyorum ya.
Tatlı yok mu sayıyorsunuz?
Hayır. Yani sütten dolayı bak.
O beğendi.
Kadir Bey nasıl yok sayılır?
O
Lütfen
Ay of lütfen
zaman
yapmayın bunu.
ya.
o zaman yalancı tri
Nasıl yok sayılır bu
Orijinali.
or
tatlı?
Hani diyorduk ya orijinali.
Öyle bir şey olabilir mi?
Tamam da yani bulur bulamaz. Ben sırf sütten dolayı
bulamadım diye bir şey yok. O zaman bu tatlı seçilmeyecek.
Sırf sütten dolayı da değil.
sırf sütten
O
Olmuş mu?
dolayı ben ben
zaman bu tatlı seçilmeyecek. Yani bir sürü tatlı var.
Olmuş mu?
olmuş demedim tatlıya bak.
Hayır tamam sadece olmuş mu diye.
Daha yorumu yaptım mı ben? Kadir Bey bana bana sor.
Merve Hanımcığım.
Hayır, ben size söylemeyeceğim.
Canımcım, şekerimcim olmuş mu?
Ben sana yorumumu söylemeyeceğim. Ben Kadir Bey bana sorduğunda ben yorumumu o zaman cevap vereceğim.
Olmuş mu? Olmuş mu?
Ben sana söylemeyeceğim.
Peki Derya Hanım bir konuşsun bakalım.
Pekala.
Tatlı onun, o uğraştı ve şu anda Lale Gül Hanım söyledi, Meryem Hanım söyledi. Elif de bayağı iyi maşallah bugün. O da dedi ki orijinali süt, üç sütlü olur ve şu anda siz bunu trileçe olarak kabul etmiyor musunuz?
Hayır mesela tavuk göğsü
Ediyor musunuz, etmiyor musunuz?
Kadir Bey, Kadir Bey sadece sorun üç sütten olması değil.
etmiyorum. Etmiyorum. Etmiyorum.
Yok ben süt kısmına geliyorum şimdi.
Yani süt kısmı olmaz.
Karameli zaten konuştuk.
Her şey orijinal diyoruz, olmaz süt kısmından dolayı.
Kadir Bey ben kesinlikle kabul etmiyorum. Yani benim e, sürekli yaptığım bir tatlı.
Ben de kabul etmiyordum.
Hani sürekli de inek sütüyle yapıyorum. Manda sütünü ben hiç e, alıp da yapmadım bu tatlıyı. Öyle bir tarifle de karşılaşmadım.
Peki programda hiç izlediğinde traliçede neler yorumladığını dikkat ettin mi? Hep ne sorduğunu?
Yok hayır ben e, yani hatırlayamıyorum öyle, bilmiyorum.
O zaman da, o, o, o zaman hani nasıl dedik Lale Gül Hanım'ın böreği diye bu da öyle olacak.
Peki kek kısmına gelelim. Traliçe, Elif madem sen göçmensin daha iyi bilirsin. Alacağım yorumunu.
Karamelini ben özellikle aldım.
Ee, keki tabanı nasıl olmuş?
Ben kabarması güzel kabarmış. Hı hı, ıslaklığı da güzel.
Islaklığı nasıl olmuş?
Ben e, dediğim gibi yani karamelize olmasını beğenemedim.
Yani bu üç sütle ıslatılsaydı gerçek bir traliçe var mıydı önünde şu anda?
Ya üç süt yapsaydı da şu karamelize olmamış. Yani hı hı.
Tamam, karamelize konusunda herkes hemfikir. Yani biraz acı tadı var.
Evet, o zaman üç sütle yapsaydı kabul ederdim.
Yerdim.
Meryem.
Kadir Bey bir tık daha fazla kabarması gerekiyor. Artı sünger gibi bir keki olması gerekiyor.
Trileçe fazla kabarmaz.
Bir tık daha.
Trilçenin hayır, kesinlikle kabarması
Bu iyi. Kabarması iyi. Kabarması.
E,
böyledir.
Kabarması iyi.
sünger
Bir tık
Bir tığ,
gibi değil mi?
daha.
Sütünü emmemiş mi?
tıkı falan yok yani.
Emiş emiş yok yok.
Çok alt kısmını çok zaten alt kısmını çok fazla emmiş.
Laf konuşmak için konuşmayın.
Laf konuşmak için konuşmuyorum gerçekten. Sadece bildiğim şeyi yorumluyorum.
Tabii ki fazla emecek. Trileçe yani e, sütlü bir tatlı. Tabii ki emecek kekini Meryem Hanım.
Yani
Kabarması da budur yani.
Kadir Bey yorum yapmayacağım.
Daha fazla kabarmaz.
Gerçekten yapmayacağım. Kendimi anlatamıyorum çünkü. Gerçekten yorum yapmak <laughs> istemiyorum.
Siz mi anlatamıyorsunuz, Derya Hanım anlamıyor sizi?
Ya beni hiç kimse <laughs> anlamıyor. Gerçekten anlamıyor.
Tamam.
Gerçekten anlamıyorlar. Yani hani ya ben sadece hani
Kız sen
Lale Hanım'ın da
herkes diyor ya.
psikolog mu oldun bugün?
Meryem'i sakinleştirmesine bakar mısınız?
Hayır, üzüldüm yani. Ben ağlamaya dayanamam. Ağlayacak ses tonu gel var şu an farkındaysan.
Kim ağlayacak pardon? Ağlanacak bir şey yok Meryem Hanım, konuşuyoruz.
Hayır, sadece diyorum ki hani bak herkes bildiği şekilde yorumluyor ya. Hani ben böyle yapıyorum.
Ben sizi anlıyorum, ben de ona göre cevap veriyorum Meryem Hanımcığım.
Evet, inek sütünden yapıyorum. Aha, inek sütünden yapıyorum diyorsunuz ya, ben de diyorum ki tamam dediğiniz gibi olabilir ama ben bir tık daha kalın olduğu olabileceğini düşünüyorum ve aynen sünger gibi gelmedi diyorum ya.
Evet, siz öyle düşünüyorsunuz diyorum ben de.
Sadece ben bu kendi yorumumu söylüyorum. Kötü bir şey <laughs> söylemiyorum gerçekten ya, öyle bir ya beni çok kötü konuma getiriyorsunuz siz. Hani gerçekten çok kötü bir hepiniz ve hep birlikte çok hep birlikte çok kötü konuma getiriyorsunuz.
Hayır, sizin konuşmanıza ben de kendimce cevap veriyorum Meryem Hanımcığım. Ben de diyorum ki bu kadar kabarıyor, daha fazlası zarar.
Elinde sonun çok özür dilerim. Çok özür dilerim Deren'cim. Çok kötü konuma getiriyorsunuz.
Trileçe için.
Her ya elinde sonunda
Kendinizi ne gibi bir konumda hissediyorsunuz Meryem, Meryem Hanım?
ya hani boş konuşuyormuşum gibi geliyor Kadir Bey şu an gerçekten öyle geliyor ama elinde sonunda dönüp yine aynı şeye geliyorlar.
Estağfurullah canım.
Kendileri de aynı şeyi söylüyorlar.
Yani önce seni kınıyorlar, sonra aynı yoldan mı geliyorlar?
Evet. Evet mesela hani biraz önce yaşadık bunu Elif Hanım'da, Merve konusunda. Yani ben bütün bir hafta ne söyledim? Ama neden kınandım ben o zaman?
İnsan kınadığını yaşamadan ölmezmiş Meryemciğim, boş ver.
Vallahi billahi.
Lale Gül Hanım, sizden devam edelim.
Ben söyledim fikrimi. Ben söyledim aynen.
Söyledin mi? Peki. Merve Hanım?
Kadir Bey ben de evet evet iyice kulaklarınızı böyle açın beni dinleyin.
Evet, herkesi merak ettiği yorum sizde.
Şöyle ben bir gelmek istiyorum
Meryem, o
Tamam gel gel.
izninizle.
saçlarını bir devir kulağının arkasından.
Tamam.
İstersen yanıma da
Evet
Aç.
gelebilirsin.
şöyle yapayım ben bir.
Yanıma da gelebilirsin
Ha, buyur.
Evet dinliyorum can
istersen.
Mer- Merve, sen
Kadir Bey.
kulağıyla.
yorumunu Derya Hanım'a doğru yapacaksın.
Tam Derya Hanım, şu üstündeki o karameldeki acı tat var ya, tatlınızı bütün öldürmüş yani. Sütü, keki, süngerli hepsi iyi ama şu üstündeki yanıklık var, bütün tatlıyı bozmuş. İnan yani Derya ablacığım.
Doğrudur, doğrudur.
Şu üstündeki bütün yanıklık.
Ne hale getirmiş tatlıyı.
Vallahi billahi.
Kız bitirmedim. Nerede bitirdim? Ecik, incik <laughs> Çünkü bak ne yaptım biliyor musun?
Hayır, tatlıyı ne hale getirmişsin diyorum.
Şu karamelini ittim.
Tamam, çekin şunu.
Karamelini ittim. Altındaki kekinin tadına baktım.
Yani Meryem Hanım'ın dediği şey oldu mu? Beğenmek için uğraştın mı? Dedi ya.
Hayır, hiç uğraşmadım. Meryem Hanım zaten dedikleri hiç beni ilgilendirmiyor. Ben onu takmıyorum artık. Hani bana diyor ya beğenmek için kendini zorluyor. Tabağıma falan baktı böyle.
Ben onu takmıyorum ne demek?
Acaba çünkü sen, yani geldiğinizden
Ben o...
Umursamıyorum demek istedi.
beri geldiğinizden beri benimle uğraşıyorsunuz. İşte Derya Hanım'a vereceğim sürekli onunla ilgili.
Neden acaba? Yani nedeni gayet belli. Ben her, her masada bunun açıklamasını yapıyorum zaten. Nedeni çok belli.
Tamam bak ben de sana ne diyorum? Şu üstündeki yanık tadı tatlısını hep öldürmüş.
Teşekkür ederim.
Peki.
O yanık tadı demem acı.
Beğenmedi Meryem Hanım. İyi rahatladınız mı?
Be, hatta yazayım mı şöyle beğenmedim diye Meryem Hanım'a.
Çok rahatladım. Siz neden sürekli bazlama beğenmedim diye vurguluyorsunuz?
Evet, hani beni anlamıyorsunuz ya, ben size iyice kendimi ifade
Biraz
Ben sizi gayet iyi
ediyorum.
iletişim kurmak
Evet.
anlıyorum.
için kendini paralıyor kız seninle.
Evet, Meryem Hanım'la iletişimi kurmak için öldüm artık kaç gündür.
Peki Derya ablacığım.
Ay.
Modun bir düştü.
Yok Kadir Bey, e, katılıyorum arkadaşlarıma. Bir tık o acısı var.
Karamel konusuna katılıyor.
Evet, karamelim süt konusuna kesinlikle katılmıyorum.
Süt konusu için ne diyorsun?
Çünkü ben baktığım sitelerde yıllardır yapıyorum bu tatlıyı. Yani ille de manda sütü, keçi sütü olacak diye bir şey yok.
İlle de manda, ille de keçi.
Evet.
<laughs>
O buraya gelecek.
Sonuçta herkes evinde, ben yarışma ortamındayım değil.
O keçi buraya gelecek.
Tamam, siz getirir misiniz o ayrı. Ama herkes bunu evinde yapıyor. Herkes manda sütü getirttirecek, onunla
Derya Hanımcığım,
Biz
yapacak diye bir şey yok.
internetten
yalancı traliçe yapıyoruz.
Kesinlikle.
baktınız mı peki?
Nasıl?
İnternet yapıyorsunuz ama internetten baktınız mı?
Tabii ki ben interneti sürekli araştırırım. Bildiğim her şey için.
Yok hayır, bunu özellikle hani menüye koydunuz ya.
Tabii ki.
O zaman
Tabii ki.
O zaman görmeniz
deseydin ya sen Derya'nın
Yani ben onu şu an hiç
lazım.
traliçesi diye.
araştırmadım. Sürekli yaptığım için.
Lale'nin paçangası.
Sürekli
İşte o yüzden
Bak
yaptığım bir tatlı olduğu
sordum.
bu arada geçen hafta, Derya abla geçen hafta da bir tatlı trileçe yapıldı.
için bakma gereği duymadım.
Yarışmacı ismini koydu başa. İşte Aysel'in, Şaziye'nin, Raziye'nin traliçesi dedi.
Evet.
Millet dedi ki,
Ne kolay. <laughs>
Kaybettim.
millet dedi ki bu tek sütlü, dedi ki bu zaten orijinal trileçe değil ki. Tuğba'nın traliçesi dedi.
Ah.
Oho, evet.
O zaman çak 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 millet sustu.
Kapak oldu.
Şu adını bunun başına koyaydı şimdi kimse konuşamazdı.
Bilmiyorum Kadir Bey, ben yine savunuyorum.
Patentini alman lazım senin.
Trileçe yıllardır yaptığım bir tatlı. Ben böyle biliyorum.
Vallahi biz de Sivrihisar'da paçanga.
Hani
Evet. Teşekkür ediyorum hanımlar beyler. E, konu Sivrihisar'a geldi. Ben puan, ben birazdan puan vermeye gideceğim. Tahtalar alıp geliyorum, puanları verelim. Biraz daha Sivrihisar'a gidince baygın.
Ben de
<laughs> Gerçekten artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.